Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Bezgin ile Jimny arasındaki bir oyunu inceliyoruz. Hoshi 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 Komoku ve siyah sol kenara girdi, beyaz Sansan. Hane uzadık, ittirdik, beyaz bir kere daha ittirip tenuki yapıyor. Gayet modern. Ve sonrasında siyah bu taraftan yaklaştı, beyaz bez yaptı, çapraz dokunduk, yukarı çıktık, zıpladık, keima. Keima güzel. Beyazın zayıfımsı grubunu rahatlatıp siyahın moyosunu küçültüyor. Siyah aşağı inmiş ve beyaz tenuki buraya zıplıyor. Bu hamle biraz tehditkar değil mi? Köşeye girmeyi tehdit ediyor. Mesela beyaz zıpladığında siyah içeri zıplasa, kapattığımızda hane. Atari çekince bağladık. İki gözümüz yok, gitmemiz lazım. Bu değişim sente. Siyah korudu. Mesela ittirdik. Siyah kapattı. İçeride iki göz yok. Nasıl çıkacak beyaz? Keserse siyah savaşabilir. Kolay değil bir şey yapabilmek. Beyaz içeride ölü. Yapışabiliriz ancak. Siyah bağladı. Aşağıdan bağlandık ama sürünüyoruz. Siyah sürün dedi. Mesela yaşamak için hala tenuki yapamayız. Göz yok. Çok sürüneceğiz. Bu siyah için bayağı iyi. Siyah aşağı indiğinde beyaz cevap verebilir. Ya da daha aktif cevap vermek istiyorsak mesela ittirebilir beyaz. Bir kere böyle değiştikten sonra şimdi artık istiyorsa oynayabilir. Siyah hane yaparsa o zaman dönüp yaşadık ve burada bir zayıflığı duruyor siyahın. O yüzden siyah normalde düz uzamaya meyilli. Ama biz bu hamleye cevap vermezsek şimdi hane yapar. Ve içeride yaşamak kolay değil. Beyaz mesela Direkt kapatmak yerine taş yedirebilir. Bu güzel bir tesuji. Direkt ölmek yerine ko çıkartabiliyor. Siyah şimdi bağlayamaz, ölür. O yüzden atari çekmek zorunda ko. Ama ko yine sıkıntılı beyaz için. Siyah kazanınca bu ko'yu her şeyi öldürüyor. Oyunda siyah tenuki yapmış. Beyaz cevap verdi. Sol üstte yaklaştık. Ve şimdi yok. Oyundaki hamle aynen bu dönüş. Ve beyaz yaşıyor. Yani beyaz için rahat ve bu dönüş artık beyazın buraya da taşı geldikten sonra çok da büyük değil. Siyah zıplıyor ama biraz dar. O yüzden siyah beyazın köşesini elinden alıp sürün diyebilir. Şimdi beyaz biraz daha kolay bağlanıyor. O yüzden mesela siyah bu şekilde oynamak yerine daha hızlı oynayabilir. Eğer bu taraftan cevap alırsa beyazdan şimdi kesti o zaman artık. Artık bağlanamıyoruz aşağıdan. O yüzden beyazın cevap vermesi lazım ve mesela siyah direnecek. Ve beyazın işi kolay değil. Mesela kestik. Beyazın buradan bir şeyler yapabilmesi çok muhtemel değil. Aşağıdan bağlanamıyor. Bu zıplama büyük bayağı. Beyaz tenuki yapacaksa bile siyahın bu ikinci sıraya inme hamlesini bir kere ittirip de yapmayı düşünebilir. Şimdi siyah zıpladığı zaman bu kadar sıkıntı değil. Beyaz yaşayabiliyor direkt. Ve siyahın kesmesi var. Bu kabul edilebilir beyaz için. Fazla alan da almadı. Oyunda siyah bu taraftan dönmüş. O zaman rahatça yaşadı beyaz. Bu birazcık dar. Beyaz köşesini korudu. Siyah aşağı indi. Yani sorgulanabilir. Başka büyük noktalar da var. Beyaz buradan atlasa bile çok devasa değil. Siyah kapatınca beyaz da buraya döndü.
Tamam. Siyah hane bağladı ve kesmeye oynuyor. Mesela şu tekniği bilmek lazım. Siyah hane ve bağlamak köşe için sente, evet. Ama kaplan ağzı da köşe için sente. Beyaz böyle bir ko'ya giremez değil mi? Bu ko'yu oynar siyah ve kazanırsa öldürür köşeyi. O yüzden beyazı yine koruyacak. Şimdi bu taş bu yön için biraz daha faydalı. Mesela en azından siyah aşağıdan bağlanabilir. Ama tabii gerek yok. Siyah böyle savaşabilir. Oyunda yapıştı ve beyaz bu şekilde geriye çekmiş. Şimdi bu şekilden bahsedelim. Keima. Beyaz Keima'yı kesmek için yapıştı. Kapatmamız lazım onu. Bu kesilme şekli siyah için böyle kesilmekten daha iyi. Bu bir içinden geçme şekli ve siyahın daha da fazla kesme noktası var. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Beyaz ittirdiği zaman önünü kapatacağız. Evet, kesebiliyor beyaz ama böyle kesilmekten daha iyi. Çünkü bu şekilde iki tane kesme noktası var. Ama bu şekilde bir tane kesme noktası var. Direkt önünü kapatmak daha güçlü. Oyuna dönecek olursak siyah beyaz bu şekilde geri çekiyor ve siyah kesti. Şimdi siyah aşağı indi düz. Beyaz atari ve bağladı. Siyah döndü. Beyaz buraya oynadı. Sonra siyah atari ve bu taraftan oynamış. Beyaz iki taşı öldürdü. Geri dönüyoruz. Siyah mesela bu taraftan oynamak yerine iki taşı acaba aşağıdan bağlayabilir mi? İki taşı çünkü bağlarsa beyaz taşlar gider. Ve evet, Monkey Jump'la bağlayabiliyor. Kesemiyoruz. O zaman beyaz taşlar gitti. Beyaz mesela bağlamak yerine bu şekilde korumayı düşünebilir. Aşağıdan bağlantıyı kesmek adına. Hatta bir kere daha atari çekip sonra ki buradaki kesmeyi de tehdit edebilsin ileride. Oyunda siyah kapatmış, beyaz almış. Ama başta koyduğumuz taşlar ortada kaldı. <laughs> Ama aynen siyah bağlanabilir. Bu büyük puan kaybı beyaz için. Siyah oynadı, beyaz oynadı, siyah zıpladı. Keima da düşünebilir. Keima buradaki taşla da alakalı. Burada da bir büyük at şekli yapıyor. Burada da bir at şekli yapıyor ve dışarıyı daha güzel kapatıyor. Düz zıpladığı zaman beyaz şimdi buradan daha güzel zorlayabilir. Ama bu taş burada olursa hemen üstüne hane yapıp çok güzel kapatabiliriz. Ve beyaz sansan. Beyaz sansan güzel. Artık arkadaki grup çok güçlü bir şekilde yaşadığı için siyah mesela zıplamak yerine köşeyi korumayı da düşünebilir. Sansan siyah böldü ve beyaz keima. Buradaki standart bir joseki, beyaz bu pipi oynayabilir. Bu pip bayağı sert. Siyah bağladıktan sonra da ittiriyor. Siyah araya girdi ve iki taşın kafasına bastı. Beyaz hane, sonra siyah köşeyi kesti. Bağladık, siyah köşeyi aldı, beyaz atari ve mesela ittirebilir bu pozisyonda. Bu joseki. Oyunda keima gelmiş. Siyah da bu şekilde içeri kapatmaya çalışmış. Beyaz yukarı ittirince şimdi bu tarafı kapatıyor. O zaman kesiliyor. Bu çok büyük problem. Siyah mesela Kosumi ile dokunabilir. Kosumi ile dokunduğunda beyaz ileri giderse artık geri dönüp köşeye alabiliyor siyah. Beyaz kesse bile iki taşı kurtaramıyor. O yüzden geri çekmesi gerekecek. Kapattık. Yaşadı Tenuki. Mümkün. Ama oyunda evet, bu pipin sente olduğunu düşünürsek bu pipe böyle cevap vermek de çok zor. Direkt kesiliyor. İki taşı alsa bile köşeden kocaman lokma. Sanki siyah böyle cevap vermiş, beyaz aşağı inince bir daha burayı kapatmış gibi oluyor. O zaman çok sert kesilecek şimdi. Beyaz ittiriyor, kesiyor, siyah bağladı. Nereye oynayalım beyaz olarak? Oyunda beyaz kosum yapmış. Siyah hane yapınca atari çekiyor. Siyah da bu taraftan atari çekip 3 taşı alıyor ve kurtuluyor. Çok mutlu siyah. <laughs> Beyaz mesela bağlasın. Nefes yarışını kazanacak mı siyah? Mesela ne yaptık? Döndük.
Hane. Vital point. Kesilir. Bağlaması lazım. Hane. Kapattık. Kapattı. Yetişemiyor. Siyah öldü. Beyaz için avantajlı bir nefes yarışı ama geri dönecek olursak beyaz kosumi yerine düz de inebilir. Şimdi artık hiçbir şey kalmadı siyah için. Dümdüz ölü siyah. 3 nefes. Buradan kesmek vesaire bir şey yok. Beyaz düz inerse mahvoldu aynen. Ama kosumi bile yapsa siyah hane yaptığında bağlayabilir taşlarını. Yine siyahın bir şey yapması kolay değil. Atari çekince siyah da bu taraftan Atari çekiyor ve 3 taşı alıyor. Çok mutlu. Bu bayağı büyük. Siyahı çok güçlendiriyor ve beyazın tekrar oynayıp yaşaması lazım. Ve siyah dönmüş ve ittirmiş. Hane bağladık, sürdü. Ve beyaz buraya. Yani kenara da oynayabilir sanki siyah, değil mi? Bayağı büyük. Beyaz oynadı. Yakın oynaması güzel. Çok dibine girmiyor siyahın güçlü kısmının. Siyah ittiriyor. Sürtünerek güçlü gruba. İlginç. Ve beyaz zıpladı. Şimdi orta bayağı büyük. Siyah sağ üstte çok güçlü. Biraz zorlaşmaya başladı oyun beyaz için. Zıplıyoruz ortayı küçültmek için. Siyah bir daha ittirdi. Bir daha zıplıyoruz. Ve siyah araya daldı. Beyaz bağlanmaya çalışıyor. Siyah ittirip kesmiş. Siyah direkt haneyle kesebilir. Bu daha güzel şekil. Merdiven çalışmıyor. Beyaz uzayınca ittirdik mesela. Ve döndük. Bu hamle iki taşın kafasına basma şekli. Siyahın taşlarını zayıflatıyor. Şimdi siyah kestiği anda beyaz nereye oynayacak? Hangi grubu zayıf beyazın? 3 taş mı daha önemli? Tek taş mı? Asıl önemli olan 3 taş değil mi? Siyahın moyosunun ortasında ve çok güzel bir kaplan ağzı, iki taşın kafasına basma şekli yapabilir. Oyunda beyaz bu taşı kaçmış. Şimdi bu noktayı siyah alınca beyazın şekli biraz daha zayıf. Bu çok güzel.
Ve siyah bu tarafa uzuyor. Beyaz döndü, siyah zıpladı, beyaz bağladı, siyah korudu, beyaz zıpladı. İçeride yaşamaya çalışacak beyaz. Siyah atari, değişik denemeler ve buraya girdi. <laughs> Yani siyahın böyle şeyler yapmasına gerek yok. Mesela siyahın hatta en baştan mesela sakin oynayabilir. Bölme tehdidi. Beyaza bağlan diyor. Sonra zıpladı mesela. Sol taraf gayet büyük. Ya da iki boşluklu. Sonrasında buraya da keima yapacak. Bu da burada olmuş olsa mesela <laughs> bayağı büyük sol taraf. Şu an oyun siyah için güzel. O yüzden böyle <laughs> girişlere çok gerek yok. Beyaz hane, siyah sağa kafa attı ve beyaz bu şekilde yol veriyor. Bu şundaki hissiyat var. İki taşımızın bu şekilde arasından geçilmesine izin vermiyoruz. Hemen önünü kapatıyoruz. Kesilecek bile olsa. Direkt önünü kapatmak çok daha güçlü şekil. Burada hele nerede? Burada iki taşın kafasına basmak. Yine bakıyoruz iki beyaz taş böyle yol vermek yok siyaha geçsin diye. Kapatıyoruz önünü. Ve iki taşın kafasına basıyor sert. Siyah çok kavranmış bir şekilde. Mesela hane yaparsa double hane. Bu şekilde alacaksa okey. Beyaz mutlu. Daha fazla direnecekse mesela bağladık. Kesip bağladı. O zaman dalıyoruz buradan. Korursa geri döndük. Buradan bayağı endgame'imiz var. İki taşı alabiliriz. Beyazın şekli güzel. Ama böyle yol verince siyah bir daha ittirdi. Bunu da çektik. Siyah şimdi kesti ve bedavadan aldı iki taşı.
Ve hatta sonra hane yaptı. Şimdi neredeyse evet beyaz grup sıkıntıya girecek. Kesilme var. Mesela bununla kıyaslayacak olursak beyaz çok fazla puan kaybetti. Ya da bununla kıyaslayacak olursak bunda mesela beyaz da siyahın alanına giriyor ve yine de dönüp alanını daha büyük bir şekilde koruyabiliyor ve oyun sonunda da buraya kadar sentede alıyor. Bununla bunu mu kıyaslıyoruz? Yani. Böyle iki taşımız varken kesin kapatıyoruz önünü. Bu çıkışa asla izin vermiyoruz. Burada bayağı puan kaybediyor beyaz. Ve şimdi buralara dalmaya çalışıyoruz ama kolay değil. Siyah içinden geçiriyor. <laughs> Burada bir sıkıntı doğma ihtimali başlıyor. Bu şekilde bağlanmaya kalktı. Beyaz ittirip aceleyle kesince bu sefer 3 taş kesiliyor ve siyah rahatlıkla yaşamış oldu. Beyaz burayı kesti ama bu sefer köşe gitmeye başladı. Ve siyah taşlarını kurtarıyor. Köşe de öldü. O yüzden şimdi terk ediyoruz. Geri alıp bakalım. Burada çeşitli fırsatlar var gibi. Mesela direkt ittirip kesmese beyaz. Şimdi bu şekilde kaplan ağzı yaparsak siyah grup koptu. Değil mi? Aşağıdan bağlanamıyor. Ama sıkıntı ne? İttirip kesebilir. O zaman beyaz grup da içeride. Ve böyle öldü siyah. <laughs> Kaplan ağzı etkili. Buradaki kesmeyi de korumak için mesela beyaz önce hane yapabilir. Haneye cevap alırsa şimdi kaplan ağzı yaptığında siyah ittirip kesemiyor da. Haneye cevap almazsa o zaman yine oyundakine benzer şeyler olabilir. Aşağısı koptu ama bu sefer Buralara oynamadığımız için köşeye zarar vermedik. Beyaz bu haneyi mesela düz de yapabilir. Şöyle bir baştan bakalım. Siyahın aşağı inmesi sente. Cevap vermek lazım. Bu cevap pasif olabilir. Sentede çıkmak istiyorsak o zaman ittiriyoruz sentede çıkmak istiyorsak ve şimdi tenuki. Siyahın bakması lazım. Bu hamlesi sente, bu hamlesi sente. Hangisi daha çok kar sağlayacak? Buraya oynadığı zaman beyazın bayağı sürünmesi gerekiyor. Ya da bağlanamasın diye önce yapıştık. Bayağı etkili bu yol. Böyle döndü, beyaz büyükçe yaşadı. Şimdi burası biraz dar. Hadi böyle olsa yine daha iyi olurdu. İki taşımız varken önünü kapatıyoruz. Böyle geri çekmek yok. Aşağıdan monkey jump'la bağlanmalara dikkat. Beyaz bundan kaçınmak için kaplan ağzıyla koruyabilir mesela. Köşede yaşamanın standart josekisi peep ve sürdük. Keima yapınca bu dokunma etkili. Beyaz içeride çok küçük yaşamak zorunda kalıyor. Yani bu yine kabul edilebilir. Ama peep biraz daha etkili. Ama siyah böyle yapınca şimdi parçalamış beyaz. Şimdi buralar çok kritik olduğu için vaktimizin en çoğunu burada harcayacağız. Mesela bu hamle 4 saniyede yapılmış. Bir 4 saniye daha düşünülse bu bulunurdu muhtemelen. <laughs> Değil mi? <laughs> Mesela böyle yapınca siyah araya girip Atari falan daha fazla şey yapabiliyor. Kapattık mı bitti direkt ama. Ve sonrasında evet, bu kesmeden bahsettik. İki taşın kafasına bastırıp da kesmeye gerek yok. Beyaza güzel şekil veriyor. Direkt kesebilir siyah haneyle. Ve tekrar aynı şekil. İki taşımız varken kapatıyoruz. Böyle yol vermek yok. O zaman siyah sert bölmeye başlıyor. Bu güzel değil. Ve evet, bu da böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.